Merhaba, bugün unuttuğumuz bazı şeyleri hatırlamanın zamanı. Birincisi kalpten istemek. İnançlı olmak ikincisi ve üçüncüsü imgeyi kafanda görmek. Mutlu mu olmak istiyorsun? Yapmanız gereken bunlar. Gerçekten istiyor musunuz? Bunu kendinize sorun. Kendinize güvenin ve istediğiniz şeyi kafanızda canlandırın. Bunlar çok çok önemli. İstediğiniz şeye odaklanın. Odaklandığınızda benzer benzeri çeker. Unutmayın. Düşünceleriniz çok önemli. Olmasını istediğiniz şeyi düşünün. İyi duygularınıza odaklanın. Olumsuz hiçbir şey düşünmeyin. Kendinizi iyi hissettiğiniz şeyler yapın. İstemek. İstediğimi net görmek. İstediğinizi yazın. Ben bunu hemen hemen her e, konu açıldığında söylüyorum. Düş panosu yapabilirsiniz. İstediğinize ulaşmak için bunu kullanabilirsiniz. Bu isterseniz bununla ilgili birkaç kitap önereyim. Sır, Ferrari'sini satan bilge, Meleklerle Yaşamak. Bunları okuyabilirsiniz. Size belki bir yardımı dokunabilir.